yirmi on birden tüm UMKE ekiplerinin dikkatine. SAKOM'dan alınan bilgiye göre meydana gelen olağan dışı durum nedeniyle görevli altı UMKE timinin teçhizatıyla beraber toplanma merkezinde toplanması gerekmektedir.
Edirne'de yirmi birinci Bölge Ulusal Medikal Kurtarma Temel Eğitimi gerçekleştirildi. Düzenlenen UMKE Temel Eğitim Tatbikatı'na Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ illerinden UMKE gönüllüleri katıldı.
Gözden bant alalım. Bundan herhangi bir kanama, boz gelmesi yok var mı?
iki bin yirmi bir faaliyet planı çerçevesinde düzenlenen eğitim tatbikatında seyyar hastane kurulumu ve işletilmesi eğitimiyle göçük altından yaralı kurtarma, çoklu trafik kazalarında triyaj ve olay yeri yönetimi, hasta yaralı taşıma teknikleri ve kimyasal, biyolojik, radyolojik, nükleer tehdit vakalarına yaklaşım konularında eğitim verildi.
Kırmızı kodlu hasta bir tanesi nakledildi. Yolda hastaneye seyrediyor. İki tane kırmızı kodlu hastamız mevcut olay yerinde, bir tanesi araç içerisinden çıkarılmaya çalışılıyor.
Kendilerine ulaşıp bilgi vereceğim, tamam.
Açık kırığımız var. Servis kırığımız var.
Geçmiyorum da.
Bir, iki, üç.
Sağlık Bakanlığı'nca yürütülen afetlere hazırlık çalışmaları kapsamında afet ve acil durumlarda görev alacak olan UMKE personelleri eğitim ve tatbikatlarla deneyim kazanmaya devam ediyor.